Merhaba arkadaşlar, temel kavramlar sorularıyla devam edelim. Bir eşitlik verilmiş bize. Bu eşitliği sağlayan ABC doğal sayıları için doğal sayılar sıfırdan başlayıp sonsuza kadar devam eder. A artı 2b eksi c ifadesinin en büyük değeri kaçtır? Çıkarma işlemi olduğu için C'ye en küçük doğal sayıyı verebilirim. En küçük doğal sayımız sıfırdır. C sıfırsa yukarıda yerine yazalım. 5 çarpı sıfırdan 0 burayı götürürüz. 2a artı 4b eşittir 30 kalır. İstenilen ifadede 2b yani katsayısı büyük olan değerim b'dir. O halde b'ye en büyük değeri verebilirim. En büyük 7 sayısını versem 4 kere 7 28, a ya da 1 değerim kalır. A1, B7, C 0'dır. Yerine yazdığımızda bizden A artı 2B eksi C'yi istemişti. A1, B 2 çarpı 7 eksi 0'dan cevabımız 15'tir.